Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zombi İstilası Part üç çekiyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yarıda kalmıştı. İkinci videoda bitmişti o. Şimdi geri döndük. Evet. Evet. <laughs> Ve evi de değiştirdim. Danananom. <laughs> Neyse. Hadi o zaman videomuza geç.
Kardeşim.
Ne var abi?
Evi de bir sonraki başka bir videoda gösterirsin.
Hı hı. Hadi o zaman videoya geçelim. Hayır, içeri girdi. Hemen tabağı üzerine atın. Ha? N- neredeyim ben? Bu burası neresi? Sizler de kimsiniz? A- galiba hafızasını kaybetti. Sizler de kimsiniz? Pris? Pris, Pris de kim? Pris de kim ya? Şimdi tokat atayım. Ah. Atma be suratıma ya. Allah'ım ya. Hah tamam, şimdi kendisine geldi. Ya bu da bir otistik ha. Yeter. Allah'ım meselesi Seyyidina Muhammed. Şurayı da bir, siz de bir toparlayın. Tembeller. Tembeller. Heh. Acaba yiyecekler bitti mi? Bitmiş. Yayından çıkmamız gerek. Ya şu var, nasıl çıkacağız Allah'ını seviyorsan? Allahu Ekber. Seyyidina Muhammed. Enga, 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 enga. Enga. Allah'ım ya Rabbi, ya Resulallah. Aman çıkıyoruz Allah'ım ya. Ne olacaksa olsun bana ne? Gelin siz de tembel oslar. Ben de geleceğim. Yeah. Yeah.
Allah'ım ya. Biz niye bu sefer geldik buraya? Burası çünkü benim dükkanım. Hadi gelin. <coughs> Merhaba Ayşe Hanım. Ne oldu böyle size? Bir tane canavar geldi. Beni ısırdı. Olamaz. Burada da var. Neşe, Neşe. Ne oldu? Sanırım burada da canavar var. Bir tane müşterim bana söyledi. Allah razı olsun. Sağ ol. İğrençsin. Neyse hadi gelin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oldu? Bak görürsün. Allah'ını seviyorsan beni ısırma. Üzgünüm, bunu yapmak zorundayım. Allah'ını seviyorsan yapma ne olur, ben fenomenim. Ya yapmak zorundayım diyorsun, anlamıyor musun? Çev beş kulak. Beş kulak mı? Ne dedin, ne dedin? Beş kulak. Euzubillah. Ne oldu lan az önce? Canavar uçtu gitti. Gelin biz bir bak bir bakak ya. Gelin buraya. Allah'ım ya. Ya be git Allah'ını seviyorsan. Allah'ım ya. Hadi gidelim buradan artık. Yiyecek almamız lazım ilk önce. Siz benden uzaklaşın. Tıp tıp çabuk, çabuk alalım. Lütfen, lütfen çabuk alalım. Allah'ınızı seviyorsanız çabuk alalım. Ne olur çabuk alalım. Hadi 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 hadi. Bu ne hız? <coughs> Zaten kahve almamız lazım bu sefer. Yiyecek, içecek isterler. Aa, bardaklar bitti.
No, yes, oh yeah. Diş fırçası falan da alalım. Hmm, bence olur. Bence de. Kırmızı karışımdan da dökelim. Hastalık bulaşmasın diye. Ee, emin misin? Eminim. Eminim. Biraz da meyve suyu dökelim. Mükemmel bir tat yakalayacağız. Sizin tadınızı da başlarım he. Biraz da portakal suyu dökelim bari. Dükkandaki her şeyi bitireceksiniz. O zaman sığınak olarak buraya geçelim. Hem yiyecek falan da var. Evet. Ha, hadi geçelim ayağa. Son olarak bir de süt. Aa, direkt kahve yaptık. Hadi diğerlerini sen buraya getir. Tamam. Hadi millet buraya gelin. <gasps> Burada bir sürü ihtiyacımız olan şey var. Evet de burada güvenlik kapısı yok. Aynen öyle. Ay bu güvenlik kapısını falan boş verin. Burada bir sürü yiyecek var. Burada hayatta kalabiliriz. İşte fikirde bunu diyorum. Değil mi kardeş? Hı hı. Ne diyor? Bence de burası harika bir yer diyor. Daha konuşmayı bilmiyor. Evet diyor. Vay canına, bu yaşıran işi böyle. Çok güzel bir yer. Abuy cubuy. Abuy cubuy, abuy cubuy, abuy cubuy. Şimdi başlayalım size borcunuza. <gasps> Burada bir sürü hayvan var. Ben, ben, benden uzak dur. Benden uzak dur. Hasta mısın? Senin adın neydi? G- Blueberry. Blueberry al şunu iç. Heh, kendimi çok iyi hissediyorum. İşte bu. Herkes, bütün hasta olanlar bu karışımı bence denesin. Bence de. Biz neye oturacağız? Evet, oturacak bir yer yok burada. Ayakta kalacağız.
Keşke sandalye olsa. Bence de. Aa, mızmızlanmayın ama. Hmm. Hemen yanında kalmayacağım. Ben ortada kalacağım. Kim denemek ister? Bu çok kötü bir içecek. Wow. Allah'ım meselesi. Neyse artık burada hayatta kalabiliriz. Bu fikir kimin aklına geldi? Ee, şey benim. Ya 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 şa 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 bizim neşe çok yaşa. Ya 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 şa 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 bizim neşe çok yaşa. Ya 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 şa şa şa. Ay nefes alamıyorum. Ya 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 şa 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 bizim neşe çok yaşa. Ya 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 şa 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 bizim neşe çok yaşa. Ya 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 şa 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 bizim neşe çok yaşa. Ya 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 şa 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 bizim neşe çok yaşa. Canavar. Ne? Canavar. Kaçın! Hıyar gücü. Yaşasın, yaşasın, ben bir salatalım. Bunlarla beni durduramazsınız. Aa, kaçın! Diğerleri nerede? Onlar arkada kaldı galiba. Biz nereye geldik böyle? Ee, tanıştırayım, burası benim evim. Senin evin mi? Wow, sen zengin misin? Ee, evet. Vay canına, burası çok iyi. Buradan televizyonu izleyebilirim. Oh be, rahatıma bakayım. Ben de, bence. Hadi ama rahatınıza niye bakıyorsunuz? Sahip. Aminin. Aminin.
Mini'm sana bir şey olmadı değil mi? Ne bir şey olmuş ya? Hayatta kaldım. Yumurtanı yedim mi bakayım? Ee, dü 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 dü, ben öldüm. Anlaşıldı, yememişiz. Neyse. E, ama evi gezdirebilir misin ben? Am, am. Gelin hadi. Evi gezdireceğim. Gelin. Burası mutfak, gördünüz zaten. Hmm, bu kase kimin için? O kedim için. Bir tane yumurta falan var buzdolabında. Merak etmeyin, sipariş ederim özel kuryemden. Ondan sonra burada giyinme odası, gösterişi falan şeyler var. İşte ondan sonra oturma falan. Ondan sonra gir giriş giriş var yani. Biz niye o zaman hemen topa topa geç kaçtık? O zaman yakalanıyorduk. Neyse, rahatınıza bakın hadi. Ben bir şu banyoya gideceğim. Wow. Oh, oh yeah. <gasps> Burada bir sürü camlam var. Hmm. Tadı harika. Hmm. Kanka, evin harikaymış cidden. Te- teşekkür ederim. Bir şeyler açsana ya. Sıkıldı canım. Hmm. Son dakika haberi sayın seyirciler. Şu anda bir tane yarışmacı o canavarların ismini bulmaya çalışıyor ama Burger değilmiş. Ha. Bir dakika. Burger, hamburger. Hamburger nerede satılıyor bizim burada? McDonald's'ta. O zaman McDonald's yapmış olabilir. McDonald's ne alaka ya? McDonald's yapmış olabilir diyorum. McDonald's mı? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Oh yeah!
You've got your rules.
Ты не бойся, ты смейся.
Well, I've got mine too!
Ой, наворую алкоголь, сломал на крышу замок. Хочу навсегда с тобой.